Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Neden ellerim böyle ve burada niye slime var derseniz. Arkadaşlar video kameram çekmemiş. Özür dilerim. Bugün çöplük slime videosu yapıyoruz. Ve bu mavi slime arkadaşlar. Mavi slime'ım şeffaf bir slime oldu. İçlerinde ne kadar tıraş köpüklü, yani ne kadar değil mi? Çok tıraş köpüğü olmasına rağmen ama mat boyalar olmasına rağmen hala şeffaf olduklarına inanamıyorum. Evet, bunları hemen koyalım. El koyulmuyor. Bakar mısınız arkadaşlar, çok çabuk olmuş bu. Şimdi şunu göstereyim. Bunu biz içine oyun hamuru kattığımız için böyle katı bir şey olmuş. Normalde bu slime çok güzeldi. Bu arada arkadaşlar bir tane slime'ı balkondan aşağı düşürdüm. Hayır Eylül. Eylül de slime'ları çekmeye çalışıyor. Eylül herkese merhaba de bakalım.
Merhaba.
Evet, ellerimi de güzelce temizledi yalnız bu slime. Slime denmez artık buna bence. Evet, bunu da şöyle atalım. İkinci çöplüğümüz. Oh, ne yapıyorsun Eylül? Eylül! Bu da arkadaşlar içine tıraş köpüğü kattım bunu sonradan. Ve pör de oldu. Bakar mısınız? Ayrıca şeffaf. Çok güzel oldu. Pörlüğüne bayıldım. Bu da biraz yapışıyor ama mavi gibi yapışmıyor. Bu çıkıyor yani. Mavi böyle yapışıyor. Temelli yapışıyor. Şöyle bunu da içine attım. Şunları şöyle koyalım. Bakalım bakalım. Ve kırmızı şeffaf slime var. Hemen bunun da şeffaflığına bakalım mı? Bakın. Bu da çok güzel. Böyle oynayalım. Ellerimi de temizliyor. Bu tam bir hazır slime gibi oldu arkadaşlar. Böyle bıngıl bıngıl oynayan. Hazır slime gibi. Bunu da attım. Hayır Eylül, düşersin. İn çabuk oradan. Arkadaşlar masanın üstüne çıkmış. İner misin? Bu da çok güzel. Yine hazır slime gibi oldu bu da arkadaşlar. Turuncu slime. Rengi çok güzel değil mi? Bunu da oynayalım. Bu da böyle şeffaflığını yine göstereyim. Çok güzel. Bunu da attık çöplüğümüze. Arkadaşlar 2 günde çöplük slime yaptım slime'larımı gördüğünüz gibi. Bu da böyle pembe bir slime arkadaşlar. Şöyle. Bunu biliyorsunuz. Bu da ele yapışıyor ve hazır slime gibi oldu. Bu da şurada göstereyim. Bu da şeffaf oldu. Tıraş köpüklü olmasına rağmen ve benim en beğendiğim lastik slime. Arkadaşlar ben lastik slime'ları çok seviyorum. Acaba sizler seviyor musunuz? Asya ve Çağla ne kadar sevmese de ben o kadar çok seviyorum bu lastik slime'ları. Hemen bu lastik slime'ımı göstermek istiyorum. Bakın içlerinde lastikler var. Çok güzel bir görüntü yaratıyorlar. Özellikle şeffaf slime'larda.
Hayatımda ilk defa <laughs> yalnız slime çorbası yapıyorum. Evet, şunları biraz itelim. Ve burada çok güzel, ay çok güzel diyorum ya. Bunun rengi eskiden çok güzeldi. Su yeşili rengindeydi. Ama şimdi rengi bozulmuş. Gördüğünüz gibi. Yani ne yapacağım? Boya katmayacağım. Bu katı slime'lar, sıvı slime'lar iyi ki var. Çünkü katı slime'ları şey yapıyorlar. Ve burada da yine çok güzel. Bu da şeffaf, bakar mısınız? En güzelleri. Bunu atmak istemiyorum. Bunu şu kadarını atmayacağım. Sadece bunun arkadaşlar. Çünkü bakın rengi ten renginde. Rengi benim için pek önemli değil. Şurada biraz oynayalım. Şöyle bakar mısınız? Sesi. Topluca oynayalım bir. Wow. Uzuyor da uzuyor. Bunun bu yüzden hangisi? Bunu atmayalım. Bunu kaba koyalım. Eylül'cüm düşeceksin ama. Bunu da size tekrar yeniden göstereyim bu arada arkadaşlar. Eylül de burada düşecek. Masanın üstüne çıkıyor, arabanın üstüne çıkıyor. Bu da çok güzel bir parça. Bunu da attım. Artık çöplüğümüzü karıştıralım. Vay canına. Çok garip. Elime yapışıyor mavi slime. Hepsini karıştırmak çok garip bir duygu. Çok garip bir doku oldu. Katılar var, sıvılar var. Elime lastikler geliyor. Bakın katı slime'ımız. Umarım bu karışır arkadaşlar. Biz onu nasıl yaptığımızı diye sorarsınız arkadaşlar. Biz hamur yapmıştık. Slime'la da karıştıralım dedik Eylül'le. Öyle ama rengi ya arkadaşlar. Rengi güzel olmayacak. Güzel olmazsa boya katarız. Ne dersiniz? Böyle güzelce karıştıralım. Lastiklerimiz hala içerisinde ve hala şeffaf olmayı başaran slime. Gerçekten içine tıraş köpüğü, koyu boyalar, hamur olmasına rağmen yine de şeffaf olan bir slime. Kendisiyle gurur duyuyorum. Bakın şeffaf. Arkayı net bir şekilde görebiliyorum. Siz görebiliyor musunuz? Ve bunu güzelce yoğuruyorum. Hala hamurlar elime geliyor. Bu söz konusu hamur. Ve ellerimi de temizliyorlar yavaş yavaş. Ama bence rengi pek güzel olmadı. Tabii bunun bir kısmını ayıralım. Diğer kısmını da boya katalım. Çok güzel.
Bu arada arkadaşlar slime videoları gelebilir. Bu arada hala pembe slime videomu izlemediniz mi? Mutlaka onu da izlemelisiniz. Sizlerle çok eğlenceli pembe slime yapmıştık. Evet, artık arkadaşlar bunun bu kısmını saklıyoruz. Çok güzel ama kıvamı, yani rengi pek güzel değil. Doğruya doğru şimdi. Ve hamurlar biraz oynama zevkini bozdu. Bunu slime kabımın içerisine koyuyorum. Sakladığım slime de hala burada. Bunu atmayacağım. Hadi orada dursun. Ve bu slime'ı sizce ne renk katalım? Hemen boyalarımı getireyim. Boyalarım bunlar. Sizce bu boyalar arasından hangisini katalım? Bu slime'ın rengini ne düzeltebilir? Bence kırmızı düzeltebilir. Ton konusunda biraz şey olabilir, evet. Mavi katarsak daha kötü yapabiliriz bence. Ya da yeşil ya da sarı. Bence kırmızı katalım. Evet, şuradan çubuk alacağım şimdi. Hayır, dökülüyorlar. Ha, kitaplarım döküldü. Eylül ne yapıyorsun? Düşeceksin. Arkadaşlar başına bir şeyler takmış. İsterseniz göstereyim mi onu? Eylül, senin bu halin ne? Evet. Orada oyun oynasın arkadaşlar. Biz ise bu şeyimize, kırmızı boyamızı böyle bandıracağız artık. Uy. Aa, az geldi. Şu kadarcık. Bunu bir karıştıralım ama yine de bir bakalım nasıl olacak. Ve kısacası ellerim yine kırmızı bir renk olacak yani. Ama pembe olacak galiba. Biraz daha katabilirim. Hadi gelin biraz daha kırmızı boya katalım. Bence bu kadar yeter artık. Bunları da güzelce karıştıralım. Lastikler ele çok güzel doku veriyor. Yalnız ellerimin son hali. Sakın siz ellerinize <laughs> katmayın bu işe. Siz kaşıkla yapın. Benim yanımda kaşık olmadığı için arkadaşlar böyle bir durum yaşıyoruz maalesef. Ama rengi pek değişmedi. Hala böyle garip bir rengi var. Ben rengini çözmüş değilim. Ve yani ne bileyim dokusu sertleşti. Hemen krem katmam lazım. Sizlere kötü bir slime gösterirsem bu video olmaz çünkü. Ben şuradan kremimi aldım. Ve krem katalım. Bu kadar biraz bayağı kattım. Şimdi bunu karıştıralım.
Koktu.
<laughs> Eylül bir şeyler diyor. Kimin doğum gününü kutluyorsa artık. Arkadaşlar fail mi olacak bu? Bağırsak bağırsak oldu. İğrenç. Çok da büyük çöplük slime yapmadım bu arada. Hala çok kötü ama ya. Moral bozmak yok. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Günlerce, saatlerce, belki de yıllarca karıştırıyoruz. Yoğuruyoruz. Ama şeffaflığı gitti. Bakar mısınız? Ya arkadaşlar. Bu gitsin ve eski slime'ın rengini sadece böyle, bu da ciğer renginde oldu yani hiç döndürmeseydik daha güzel olurdu. Evet, bu daha güzel oldu bence. Çünkü bu ciğer renginde. Adeta ciğer. Aa, arkadaşlar. Bunu da kenarımıza hemen şöyle koyalım. Bence bu çöplük slime videosunda en güzel slime'ımız bu oldu. Artık videoyu da bitireceğim. Çok da uzun videolarımı izlemiyorsunuz. Ellerim belki kırmızı boyalarımı temizler bu slime'ımız. O da mı temizlemiyor? Ya temizle hadi. Temizle. Bakar mısınız? Hala şeffaflığını koruyor. Evet arkadaşlar, bugünkü çöplük ötesi slime videom burada. Bu ciğer gibi slime'ı çöp atalım mı? Yoksa atmayalım mı? Ne yapalım bunu? Şurada dursun o. Bakın bu hala şeffaflığını koruyor. Ama en güzeli de bu sakladığımız minik slime. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuza kadar hoşçakalın.